Canlı yayın başladı. Bu canlı yayını deneme için çekiyorum. Aslında özellikle Kızıldağ turnuvasını Facebook üzerinden yaparken kalite çok düşük oluyor. YouTube videolarını izlediğimde YouTube videolarının daha kaliteli görüntü verdiğini gördüğüm için denemek üzere çektim. Bugün 22 Haziran 2021. Bakalım bundan sonra daha kaliteli, daha net görüntüler elde edebilecek miyiz bu canlı yayınlar sayesinde? Bir tane de izleyicimiz var. Deneme yayınımızı ilk izleyen kişi yorum yazarsa ben yeni kullanıyorum, kim olduğunu da göreyim. Bu canlı yayını izleyen kişinin, şanslı kişinin. İlk canlı yayınım, ilk ve tek izleyicimiz var. Yorum yok mu? Mesela ses nasıl? Görüntü kalitesi nasıl?